Evet kıymetli dostlar, bugün tekrar başka bir programda beraberiz. Sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu programda size esasında reklamlarda ünlü kullanmanın markanıza ve reklama verdiği katkıyı paylaşacağım. Reklamlarda ünlü kullanmak hızlı bir erişim arttırmak için yapılan bir değerdir. Yani eğer gerçekten şirketinizde hızlıca erişmek istediğiniz, hızlıca geniş kitlelere hitap etmek istediğiniz bir reklam fikriniz varsa ve bir ürününüz varsa onun lansmanını yaparken ünlüleri kullanıp reklamınızda ünlülerle beraber rek çekip o fikri hızlıca duyurma imkanınız yüksektir. Çünkü dairesel bir etki oluşturur. Algıda seçicilik oluşur. Yani ünlünün hayranlarının size kattığı enerji hızlıca markanızın üzerinde yansır. Bundan dolayı ben de ünlü kullanmanın çok sağlıklı olduğunu, ihtiyaç halinde kullanmanın çok sağlıklı olduğunu düşünüyorum ve markaya çok şey kattığını düşünüyorum. Peki ünlü kullanmak, yani reklam filminde ünlü kullanmak her zaman işe yarar mı? Evet, her zaman işe yaramaz. Birincisi esasında ünlüyle markanın özdeşleşmesi lazım. Yani esasında ünlü o markayı kullanıp büyütecek özellikleri taşıyor olması lazım. O markayla bütünleşecek olması lazım. Markayı kullanma ihtimali çok zayıf olan bir ünlüyü sanki o markayı her zaman kullanıyormuş gibi kullandığınızda reklam filminizde o zaman otomatikman faydayı alçaltmış olacaksınızdır. Onun için esasında ünlüyle markanın birbirine yakışması lazım. Bir başka özellik de ünlüyle marka senaryoda oturması lazım. Yani esasında her işte olduğu gibi, yani oyuncuyla ünlü arasındaki en temel fark, ünlü oyuncuyla normal oyuncu arasındaki en temel fark, normal oyuncu esasında o ürünle beraber yani yakışmış halde bulursunuz. Ama ünlüde bir ünlü modeli vardır, bir de ürün modeli vardır. Bu ikisinin yan yana gelmesi ancak sizin başarınızla mümkün. Hem senaryodaki başarınızla mümkün, hem de ürünü ünlünün kullanma imkanıyla mümkün. Bundan dolayı arkadaşlar ürünle ünlünün de yakışması lazım. İkinci faaliyet de bu. Esasında dikkat etmemiz gereken şey de bu. Ve üçüncüsü de senaryonun esasında akışında doğallık olması gerekir. Ünlü o senaryonun akışına uyması lazım. Yani uyuyor olması lazım. Ve sizin de o akışta sanki reklam çekmiyormuş gibi normal bir hayatın akışı içerisinde ünlüyü kullanmışsınız gibi bir doğallığı yakalamanız lazım. Bunları riayet ettiğiniz andan itibaren ünlüyle kullanmak çok güzeldir. Mesela birkaç tane hatırlayalım. Ben hep söylediğim bir şey vardır. Yani ünlü kullanımını en güzel yapan Türkiye'deki reklamcılardan biridir Ali Taran. Hatırlayın mesela en güzel boya reklamlarını.
En güzel bordo, en güzel mavi, fili boyadan.
En güzel siyah, en güzel sarı, bir de en güzel lacivert. Kirli boyada.
En güzel kırmızı.
En güzel beyaz.
En güzel.
Bir dakika oraya bakarak.
En güzel kırmızı beyaz.
Güzel kırmızı beyaz. Biraz bekleyelim istiyorsan.
Bekleyelim hayatım.
En güzel kırmızı beyaz. En güzel kır en en güzel kırmızı
En güzel beyaz. En güzel kırmızı beyaz. Milli boya. Filli boya.
Hiç ortada yalnızca bir cümle vardır. En güzel boya, filli boya, en güzel sarı, en güzel kırmızı, filli boya diye yaptıkları işler vardır. Bunlar gerçekten çok değerlidir. Çünkü ünlüyü çok güzel kullanmıştır. Ona en güzel cümleyi bulmuştur ki ondan sonra o en güzel boyadan sonra en güzel en az onlarca marka çıktı o cümleyi kullanan ama hepsi esasında ilk yapana hizmet eder. Ve bundan dolayı herkes ilk çıkıştaki cümleye hizmet etti. Ve gerçekten bu yıllarca pelesenk olmuş bir şeydir. Yani en güzel boya dediğimizde hepimiz o markanın ismini söylemişizdir. Ve o marka o en güzelle birbirine yakışmıştır. Onun için aşağıya birkaç tane şey bırakıyorum size, link bırakıyorum. Ünlülerin reklamda güzel kullanılmış ve uyumlu halde kullanılmış işleriyle ilgili. Bunları seyrettiğinizde gerçekten diyeceksiniz ki evet, basit, sade, yalın bir şekilde ünlü kullanılmış, ünlü markaya çok yakışmış, akışa uymuş, hiç eğreti durmamış ve bundan dolayı da başarılı olmuş işleri size gösteriyorum. Beni dinlediğiniz için ve bu fikirlere destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir programda görüşmek üzere. Çok selamlar.
Signor Terim! Signor Terim, un autografo per favore!
Bir dakika, ben seni sonra ararım. Dimmi il tuo nome.
Giovanni!
Giovanni?
Sì. Signor Terim, abbiamo un'importante partita in arrivo.
Sì.
Come giocheremo? Con il quattro quattro due o con il tre cinque due?
Vedremo.
Se fossi lei, farei giocare la squadra in difesa.
Dici?
Sì. E poi terrei i migliori in panchina, in modo da impressionare l'altra squadra.
Va bene. Ciao.
Imperatore, non dimenticare le mie parole! Ok, Carlo. Missione compiuta. È rimasto molto colpito da me. Farà tutto quello che gli ho detto.